I never really know what's going.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar aynı sitedeyiz. bir artı biri tanıtacağız. bir artı birimiz full eşyalı. Ee, aynı sitede güvenlikli, otoparklı, işte çocuk parkı, havuzlu her şey var. Ee, bir artı birimiz e, doksan beş bin Euro'dan başlıyor. Full eşyalı. İskanı alınmış, hiçbir eksiği yok. İçeriye doğru gidelim. Şuraya otopark, yani araçlarınızı park edebilecek alan da mevcut. Bayağı geniş. Her daire için kendine ait zaten e, alan e, bırakmışlar. Cephesi bu şekilde. Ön tarafta balkonu var. Burası dış, e, arka cephe salondan e, salon penceresi. Bu da arka yatak e, odası penceresi. Girişimiz hemen şuradan. Yani eve girerken tabii ki e, şifre olmadan giremiyoruz. Onlar da hepsi özellikleri de var. Hemen üç basamak çıkıyoruz. Merhaba ev. Nasılsınız ev? Girişimizde hemen e, geniş ferah bir salonumuz mevcut. E, bulunduğu gibi işte eşyaları var. Yani en azından hani kullanmaya hazır. E, mutfak malzemeleri, araç gereç malzemeleri hepsi mevcut. Dolaplar kaliteli kullanılmış. E, fırınımız, ocağımız, her şeyimiz var. Buradan güzel geniş ferah bir balkonumuz var. Dilerseniz burayı e, birazcık daha hani kapatabilirsiniz. Hatta pergüle de yapabilirsiniz. Cam balkon da buraya yapabilirsiniz. Yani salona dahil ederseniz daha geniş, ferah bir yer olur. E, tabii ki ihtiyaç duyulursa bunlar olur. E, sitenin izni var zaten. Buna izin veriyorlar. doksan beş bin eurodan başlıyor arkadaşlar. Eşyalı. Klimamız da var. Klimamız da mevcut. E, yaklaşık elli metrekare net kullanım alanı var. E, balkon haricinde hemen burada bir yatak odamız mevcut. Bayağı geniş, kullanışlı. Bir ailenin rahatlıkla kalabileceği bir yer. E, banyomuz bayağı bir geniş, ferah. Rahatlıkla, dur bakayım hele. bir yetmişim. E, termosifonumuz var, çamaşır makinemiz var, e, her şeyimiz var. Burada kullanıma hazır. Birazcık dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Şurada hemen e, kapı arkasında bir vestiyerimiz de var. Portmanto vestiyer. O da gayet kullanışlı. Denize mesafesi yedi yüz elli sekiz yüz metredir. E, fiyatımız doksan beş bin Euro'dan başlıyor. Ufak da olsa bir pazarlığı tabii ki olacak. Eşyalıdır. E, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.